Nihat Başkan'dan gençliğe verdiği desteği gördüm. Umudu gördüm. Düştüğünde hadi kalk toparlanırsın demeyi gördüm. Nihat amcada da çocukluğumu gördüm. Hepimizin elinden tuttu, bugünlere getirdi. Ama tek bir gerçek var. Nihat Başkan gerçekten güzel adamdı. Güzel adam olduğu için de işte herkes burada. Mekanında, cennetinde huzur bulsun. Bizler onu çok seviyoruz. Sevmeye de devam edeceğiz.
Başkanlığı döneminde Foça'ya verdiği hizmetler onun efsane başkan diye anılmasını sağlayacak kadar önemliydi. Barışçıl söylemlerle uluslararası düzeyde çalışarak Marsilya ile Foça arasındaki bağları güçlendirmiş, Yunan yetkililerle iyi ilişkiler kurarak Midilli ve Foçalılar olmak üzere iki yaka insanını bir araya getirmiştir. Foça korunacaksa Foçalılar birlikte belediyecilik yapmalıdır diyerek demokratik ve katılımcı bir başkan olarak Foça'ya hizmet vermiştir.
Onunla on yıl ya da dokuz yıl çalışmanın erdemini, mutluluğunu, coşkusunu yaşadım. İyi günümüz oldu, sıkıntılı dönemlerimiz oldu. Ama her anı anılardan silinmeyecek kadar derin izler, izler bırakmıştır bende.
Okuma yazmayı söktüğümde her şey çok daha kolay olacak dedi. Nihat gerçekten kolay yaptı. Zorları başardı Nihat. Hem de çok kolaylıklarla başardı. Eğer bugün Foça bu haldeyse, nefes alabiliyorsak, yağ-, yağmalanmamışsa, talan edilmemişse o Nihat'ın sayesinde olmuştur.
Kardeşlerim, şu anda ilçemize belediye başkanı olarak iki dönem hizmet etmiş olan, hizmette bulunmuş olan bir kardeşimizin ahiret yolculuğuna uğurluyoruz. Merhuma dünya ve ahiret haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz şahitliğinizi katında makbul eylesin.